Merhaba sevgili akrep burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi beş Haziran ayı burç yorumumu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ellerim için özür diliyorum. Biraz e, yaraladım onları istemsizce. O yüzden görüntü için özür diliyorum. Umarım dikkatinizi dağıtmam. Araba, para dörtlüsü, para şövalyesi, kader çarkı, Aziz, kılıç dörtlüsü, kılıç sekizlisi, para dokuzlusu, yıkılan kule ve kılıç beşlisi. Ne çok kılıçlar peş peşe geldi. Aman Allah'ım. Şimdi sevgili akrepler. Evet, bu Haziran ayımız e, demek ki sizin bir yolculukla ilgili düşünceleriniz, bir planlarınız var. Araba ile ilgili, yani araba, yolculuk, belki evlilikle ilgili bir yolculuk, hayat yolculuğudur. Ee, belki bir iş yolculuğu. Yani bir yolunuz gözüküyor, bir yolunuz var ama bu e, yolun da zaten peşindeymişsiniz. Yani sıkı sıkıya tutunduğunuz bir hayalleriniz varmış. O hayallerinizin peşindesiniz. Belki uzun zamandır çıkmak istediğiniz bir yol. Ama burada zaten kader çarkı da çıkmış ya. Bu yolun zaten, bu yol veya yolculuğun, hani biraz önce dediğim gibi ya gerçekten de fiziki bir yolculuk, bir tatil, e, tatil planı önceden de yapmış olabilirsiniz. Ya da bir atanmak, işe gitmek, iş görüşmesi yapmak, yani uzun zamandır hayalini kurduğunuz, planladığınız e, bir yol gözüküyor. E, ya da dediğim gibi hani evlilik, evlilik yolu, yoluna doğru da gidiyor olabilirsiniz. Şimdi sevgili Ee, akrepler, burada şimdi bir fırsatını yakalıyorsunuz bir şeyin. Bu yolculukta biriyle konuşma fırsatı, belki parayla ilgili konuşma, belki iş konuşması, belki de çok değer verdiğiniz birisiyle iletişim fırsatı yakalayacaksınız. Burada konuştuğunuz her ne ise o kadar sağlam bir duruş duruyorsunuz ki karşınızdaki kişiliği de hani sağlam bir duruş durduğunuzu hissettiriyorsunuz. İşte burada o kadar güzel bir hikaye başlatıyorsunuz ki belki burada bazılarınız ciddi anlamda evliliğe doğru bir gidişte olabilir. Hani evlilik düşünenleriniz varsa, evlilik düşünmüyorsanız belki bir iş kurmak, belki yurt dışı bağlantılı bir iş kurmak, belki bir patronlar görüşmesidir. Hani patronsunuzdur siz de, belki bir iş sahibisinizdir, bir iş yeriniz vardır ya da kendi işinizi yönetiyorsunuzdur. Hangi iş olursa olsun karşınızda bir patronla ya da sizin gibi aynı statüste olan ya da statü sahibi birisiyle bir konuşma da gerçekleştirecek olabilirsiniz. İşte burada yaptığınız o konuşma var ya, sizin hayatınızı değiştirecek. Haziran ayı zaten e, mottosu bomba gibi bir Haziran ayına giriyorduk. Yani hayatımızda büyük bir değişim olacaktı. Çok güzel bir değişim olacaktı ama sizinki burada kadersel bir değişim olacak. Sizin değişiminiz her ne olursa olsun zaten bir şeyin vakti gelmiş. Yeni bir şeyi başlatma zamanı, bir sayfanın bitmesi, yeni bir sayfanın kadersel olarak başladığı gözüküyor. Burada o statü sahibi birisiyle güzel bir konuşma, güzel bir anlaşma yapacaksınız. Fakat burada çok çok düşüneceğiniz bir şey var. Size belki bakış açısı da verebilir. Yeni bir bakış açısı, yeni bir görüş açısı, yeni bir düşünce tarzı. İşte bunu uzun uzun düşüneceksiniz gibi gözüküyor. Yalnız düşünürken diyor ki kartlarımız, çok fazla düşünürsen hasta olursun. Aşırı düşünmenize vesile olacak sanki bu konuşma. Belki ilişki, belki de iş konuşması. Her neyse yani ben şimdi iş olarak dedim ama belki de sizden yaşça büyük veya olgun birisiyle konuşmak, anlaşmak, belki de bu da sizi düşündürecek olabilir. Eğer evlilik ise. Evlilik değilse de iş konuşmasıysa da çok çok düşündürecek her neyse. Ama bu düşünce dediğim gibi kaderinizi çok değiştirecek sevgili izleyicilerim. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak kolay değil. Herkes için kolay değil. Burada sizin için de kolay olmayacak yeni bir başlangıç. Yani sanki hayatınızdan kader şunu istiyor. Arkada kalan kısmı, geri kalan kısmı sileceksin. Yeni sayfaya odaklanacaksın ve yeni sayfaya adapte olarak sana rahat bir yaşantı sunuyorum dercesine adeta. İşte bu sizi çok düşündürüyor.
Eğer bu evlilik ise hani gerideki kalan şeyleri artık sıfırlamanız gerekiyor düşüncelerinizi ve bu evliliğe odaklanmanız gerekiyor gibi. Ama burada biraz vicdan azabı yaşadığınız bir konu var. Nedense içiniz rahat değil. Hani sıfırlamak istemiyorsunuz. Hayatımı yıkıp inşa etmek istiyorum ama içimi kemiren bir şey var diyorsunuz. Belki iş konusunda işinizi bitirmek istemiyorsunuz. Belki işinizi sonlandırmanız gerekiyor. Ama hayır diyorsunuz. Sanki bir şeye biraz direniyorsunuz. Hani bu olmazsa belki ben kendimi iyi hissetmem dediğiniz, vicdan yaptığınız bir durum var. E, nedense hani içiniz rahat değil. Oysa ki burada gayet rahat edeceksiniz gözüküyor. Keyfiniz yerine gelecek. Maddi manevi rahatlayacaksınız fakat bir yerden bir şeyden yoksun kalacaksınız gibi gözüküyor. Ya da kendiniz belki düşünce olarak böyle hissedeceksiniz. Hani yaptığım doğru mu değil mi? E, şu olabilir, belki evlilik var ama çocuklarınızı istemiyor, istemiyordur ama e, hani vicdan yapıyorsunuzdur. Çocuklarımı hani evlenmeye de ihtiyacım var. Çünkü hani bu da bir Allah'ın emri. Evlilik isteği, isteği olabilir tabii ki. Eee, artık hani evlenmek istiyorsunuzdur. Çocuklarınızı, yavrularınızı büyütmüşsünüzdür. Fakat hani kabul etmiyordur. Rahat bir yaşantı sunuyordur. Ama siz de geride bırakmak istemiyorsunuzdur. Belki de onlar okuyor olabilirler. Hani zaten birlikte yaşamıyor olabilirsiniz. Ama yine de içiniz rahat değil. Onların rahat olduğunu bilseniz de rahat değildir. Ee, sanki bir şeyler düzenim bozulacak. Düzenimi yıkıp yeniden inşa edeceğim ve sanki kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum düşüncesi verecek gibi gözüküyor. Belki böyle değildir, daha farklıdır hani hikayeniz ama e, sanki hani böyleymiş gibi bir şey, ben sadece böyle bir şeyler söyledim ama hani daha farklıdır belki. Ya da annenizle yaşıyorsunuzdur. Annenizi e, değil de hani birlikte yaşayalım ama anneni istemiyorum diyordur. Annenizin evi barkı vardır, her şeyi vardır. Bir de yardımcı tutalım, annem baksın ya da e, ya da ara sıra sen git diyor olabilir. Hani yakındır ama birlikte yaşamayacağınız için vicdan azabı yaşıyor olabilirsiniz. yedi yirmi dört yanında durmak varken neden birkaç saat duruyorum gibisinden. Hani burada içinizin rahat edemediği bir şey var fakat gerçekten de burada rahat edeceksiniz gibi de gözüküyor. Hani burada bir elim yağda bir elim balda gibi olacak ama dediğim gibi işte bir şey kemiriyor. Ne olduğu burada hani hepinizin hikayesi farklı farklı olduğu için bazılarınız için bir şeydir, bazılarınız için hani çocuğunuzdur, annenizdir, belki başka babanızdır, hani başka bir sorumluluktur. Bu hep aklınızın bir köşesinde kalacak, bunu düşüneceksiniz. Ama sonradan cevap verip vermemek tabii ki de sizin elinizde. Çünkü burada biraz kurnazlık var. Belki bilerek yaptığını düşünüyor olabilirsiniz. Belki gerçekten de bu kişi kurnazlık yapıyor, bilerek yapıyor. Sizi belki koparmak istiyor. Çünkü burada sevmediğim, hoşlanmadığım kart var. Yani kılıç beşlisi. Sizin aslında haklı olduğunuzu biliyor fakat sizi haksız durumuna düşürüyor. Yani biz bir aile kuracaksak Üçüncü şahıslara ne gerek var? Ben iki kişilik bir aile istiyorum diye biraz kurnazlık yaptığı gözüküyor. Burada size biraz haksızlık yaptığı gözüküyor tabii ki. Yani hayatını sil baştan yeniden oluştur diye kurnazlık yapıyor olabilir. Bu karar vermek tabii ki sizin elinizde. Eğer ki bir iş kurmaksa, şimdi burası ilişki kısmıydı. Eğer evlilik varsa, burada evlilik gözüküyor çünkü. Evli, hani evli olanlar çıkmamış. Bazen çıkmıyor sevgili izleyicilerim. Çıktığı zaman da e, söylüyorum genellikle. Şimdi tabii ki evliyseniz de hani yolunda gitmeyen belki fesat insanlar çıkıp da evliliğinizi bozmaya çalışabilirler veya sizin düzeninizi bozmak isteyen birileri de olabilir. Böyle de bir şey çıkmış gözüküyor. Yani burada bir kurnazlık var. Onu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz sevgili evli izleyicilerim. Burada iş konusuna gelecek olursak, şimdi parayla ilgili bir iş ortaklığı kurmak istiyorsanız burada yine bir vicdan azabınız var. Burada bir cepte kalsın sevgili izleyicilerim. Aslında dualarınızın, hayallerinizin bir işi. Fakat nedense burada e, içiniz rahat değil. Güzel bol kazançlar yapacağınızı biliyorsunuz. Keyfinizin yerine geleceğini biliyorsunuz. Maddi koşullarınızın rahata ereceğinizi, her konuda rahat edeceğinizi biliyorsunuz. Burada sıkıntılar var. Yani burada aslında karşınızdaki ortağınız veya iş teklifinde bulunan insanlar mı kurnazca teklif yapıyor? Bunu pek anlayamadım dediğiniz, e, belki hayatınızda kurnaz insanların varlığını görüp onları tekrardan sil baştan inşa edeceğiniz. Burada yani tekrardan sil baştan bir şeyler inşa etmek var fakat ya kurnaz insanları hayatınızdan eleyeceksiniz ya da kurnaz insanlar sizin sanki başarılı olduğunuz, iş konusunda başarılı olduğunuzu biliyorlar ve artık kimseyle, belki daha önce çalıştığınız bir iş yeri vardır. Oralarla tamamıyla hayatınızı sıfırlayıp iletişiminizi kesip sil baştan tekrar benimle işe başlayacaksın da diyor olabilir. Biraz daha bir bencil bir karşı taraf var. İşvereniniz veya da ortağınız her kimse bu biraz yani kendi menfaatini, kendi çıkarlarını düşünen birisi sevgili izleyicilerim. Yani bu karttan hoşlanmıyorum. Bir şeyleri hayatınızdan sil baştan sıfırlayıp da gel diyen biri varsa biraz düşünün burada, olur mu? Para konusunda veya huzur konusunda rahat edeceğiniz doğru mu? Doğru. Ona göre karar verin tabii ki. Ama şu vicdan azabı çektiğiniz, şu geceleri sizi uyutmayan sorunlarınızı çözdükten sonra şurayı tekrar bir düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü sizi uyutmayacak gibi gözüküyor. Burada hayatınızı inşa edeceğiniz her neyse, tamam çok güzel bir hayat sunuluyor size. İlişki olsun, iş olsun, her neyse belki proje olsun. Şurayı düzenlemeden sevgili izleyicilerim burayı kabul etmemeye çalışırsanız çok iyi olur. Peki neden diye soracak olursanız, çünkü bu sizi ilerleyen zamanlarda hasta edebilir. Çünkü sağınızda solunuzda e, sizi rahatsız edecek durumların olacağı söz konusu gözüküyor.
O yüzden iyice düşünün diyorum. Özellikle bu kişi size teklifte sunacak kişi akrep burçları sizin gibi sizin burçlarınızdan birisi ise tabii ki ve de boğa burcuysa bir de yengeç burcuysa çok çok dikkat ederseniz daha iyi olur. Belki yükseleni, güneşi veya da ay burcu bunlardan birisi de olabilir. Ee, bu burçlardan birileri ise çok çok daha dikkatli düşünürseniz sizin için çok iyi olur. Sağlık konusuna gelecek olursak sanki Haziran ayında böyle minicik bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Ufacık böyle bir grip gibi e, minik bir gribal enfeksiyona kapılıp geri çabucak da düzelme ihtimaliniz var gibi gözüküyor. Yalnız burada biraz e, geceleri uyutmayan problemler, psikolojik sorunlar, e, bu, bu konularla da ilgileneceksiniz gibi gözüküyor. Belki bir e, doktora gözükmek, e, işin uzmanına gözükmek, bir konuşmak, birileriyle içinizi dökmek, belki bir arkadaşınıza, belki de gerçekten de böyle uzman birisinde, yetkili birisiyle konuşmak, içinizi at, açmak, dökmek, bir destek almak gibi de gözüküyor bazılarınız için. Ee, başka var mı diye baktığımda bu kadar gözüküyor sevgili izleyicilerim. Genel olarak diyebilirim. Şimdi gelelim bilinçaltınız size ne söyleyecek, ne anlatacak, ne yapmanızı söyleyecek veya ne yapmak için uğraşacak, birlikte bir göz atalım. İyileşme. Bakın her konuda iyileşmeye doğru gidiyorsunuz. Demek ki sağlıkla ilgili de problemleriniz varsa kontrol, artık iyileşmeye doğru gidiyorsunuz. Hiç merak etmeyin sevgili akrepler. Zaten bu sıralar sanki bazılarınız rahatsız gibi hissediyorum. Ee, iyileşmeye doğru gideceksiniz. Haziran ayı gerçekten de güzel bir ay olacak. Hiç merak etmeyin. Hiçbir problemleriniz kalmayacak. İlişkiler konusu da olsun. Ben bunu kendi hislerim olarak söylüyorum. İlişkiler konusunda da iyileşmeye doğru gidileceğini hissediyorum. Sağlık konusunda da bir problemleriniz varsa, böyle kronikleşmiş bile olsa oraya bir çözüm yolu, bir iyileşme gelecek. Hiç merak etmeyin sevgili akrepler. Altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani böyle bir e, kronikleşmiş bir rahatsızlığınız varsa bile iyileştiğinizi göreceğinizi her geçen gün o zaman mutlaka yazmanızı isterim sevgili akrepler. Hani hislerimle sizlerle bir bağ kurabilmişim mi diye ben de merak ediyorum tabii ki. Şimdi burada iyileşme, kontrol, güven ve ödün çıkmış. Şimdi iyileştiğinizi göreceksiniz ve hayatınızı bir kontrol edeceksiniz, bir göz atacaksınız. Artık sağlıklı düşünebildiğiniz için, iyileştiğiniz için daha sağlıklı düşünüyorsunuz. Her tarafa daha iyimser bakıyorsunuz ve e, burada hem ruhunuzun iyileştiğini fark ediyorsunuz. Hem bedeninizin hem zihninizin yavaş yavaş iyileşmeye gittiğini görünce artık hayatınızın kontrolünü ele almaya başlayacaksınız. Bir şeylerde kontrolünü kaybetmiş olabilirsiniz. Ya hayatınızın gidişatı, ya belki sağlığınızın kontrolü, belki başka bir şeyin kontrolü, kendinizin kontrolünü belki de kaybettiniz. İşte artık kontrolü alma zamanı ve kendinize güvenme zamanı. Bu başkasına güvenmek değil sevgili izleyicilerim. Kendi özünüze güvenmek, kendinize sahip çıkmak, kendinizi kontrol altına almak ve artık kendinize verdiğiniz ödünlerin farkına varmak. O kadar çok ödün vermişsiniz ki artık kendimden ödün vermeyeceğim, artık kendimi seveceğim, kendime daha çok ağırlık vereceğim dediğiniz bir bilinçaltınız olacak. Ve bundan sonra yani bu Haziran ayı biraz mottonuz ben olacak. Yani ben kendimi daha fazla nasıl iyileştirebilirim? Daha fazla nasıl sağlıklı iletişim kurabilirim? Ee, kendim için kendi hayatımı nasıl iyileştirebilirim? Sağlık olarak değil bakın sadece. Yani para konusunu nasıl iyileştirebilirim? Hayatımın düzün, düzenini nasıl iyileştirebilirim? Rutinlerimi nasıl düzenleştirebilirim? Hani belki e, hayatınızı düzenli bir hale getirmeye çalışacaksınız. Akşam daha erken yatıp belki sabahlara kadar oturuyorsunuzdur. E, ve birkaç saatlik uykuyla belki çalışıyorsunuz, belki okula gidiyorsunuz, belki ev işleri yapıyorsunuz. Artık her neyle e, ilgileniyorsanız hepimizin hikayesi farklı farklı ya. Şimdi sevgili izleyicilerim, burada da artık nasıl ödün verdiğinizi, kendinizi nasıl hiçe saydığınızı, nasıl her geçen gün erittiğinizi, kimler için böyle kendinizi feda ettiğinizi fark edeceksiniz ve artık kendinize bir kural koyacaksınız. Her şeyde daha da kontrollü olacaksınız. Hayatınıza çeki düzen verip düzenli bir yaşantıya koyacaksınız ve bu da sizin daha da iyileşmeye doğru gittiğinizin farkına varacaksınız. Daha sağlıklı düşünebildiğinizi, daha sağlıklı e, bir bedene sahip olduğunuzu, zihninizin daha da sağlıklı olduğunuzu, güçlendiğinizi ve içinizdeki o güçle birlikte kendi özgüveninizin arttığını fark edeceksiniz ve bu da sizi daha da böyle nasıl desem muhteşem bir insan yapacak. E zaten siz sezgisel bir insansınız sevgili akrepler. Sezgilerinizle hareket edersiniz. Ama bu sefer işte kontrolünüz e, daha farklı olacak. Belki sizi kontrolden çıkaran ilişkileri artık bırakacaksınız. Toksik ilişkileri bırakacaksınız. Bu yüzden e, hani onlar hayatınızda olmayınca daha da iyileştiğinizi göreceksiniz. İşte bunları kontrol altına alacaksınız. Nasıl sizi e, hayat iyileştiriyor veya iyiye doğru götürüyor, maddi veya manevi, bu konulara daha da çok çalışacağınız ve şifayı bulacağınız gözüküyor. Her nerede şifa arıyorsanız maddi, manevi, işte onun anahtarını bulacaksınız sevgili akrepler. Şimdi bakalım bir de bu Haziran ayındaki duygusal hayatınız nasıl olacak, nasıl ilerleyecek, birlikte bir göz atalım duygusal konularımıza, ilişkilerimize.
Yıldız kartımız gelmiş. Bu güzel açılım için sevgili izleyicilerim beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmuyorsanız da abone olmayı unutmuyoruz. Anlaştık mı? Bakın hem yıldız hem güneş kartı ve hem süpürge kartı çıkmış. Aman Allah'ım. Çok güzel kartlarımız gelmiş. Demek ki sizin için çok güzel bir Haziran ayı ve sadece güzellik olarak değil, sizin hayatınızı güzelleştirecek. Uzun vadede güzelleştirecek. Çünkü güneş de kartımız çıkmış. Sizin ilişki hayatınızı, duygusal hayatınızı, duygusal konuda nerede çalkalantılarınız vardı, neresi yolunda gitmiyordu, nerede düzen bozulmuştu. Bakın gece gündüz eşitliği çıkmış. Nerede bir dengesizlik, nerede bir eşitsizlik, nerede bir yoluna gitmeyen konu varsa artık yıldızınız parlamış. Yani önünüzde bir minik bir ışık, gece gündüz bir aydınlık olacak, bir şeylerin farkına varacaksınız ve hayatınızdan silip süpürmeniz gereken fazlalıklar her neyse onları bir güzel temizleyeceksiniz. Ve her konuda aydınlandıkça bakın küçücük bir ışıkla bile süpürdüğünüz gözüküyor. Ve daha sonra daha da aydınlanacağınız, aydınlandıktan sonra hayatınıza bir dengeye alacaksınız gibi gözüküyor. Duygusal hayatınızı artık dengeye alma zamanı gelmiş sevgili izleyicilerim. İşte burada zaten ödün verdiğiniz durumlar vardı. Ve kim için çok fazla ödün veriyorsanız belki düşüncelerinizdeki o ödünleri de silebilirsiniz. Ya düşünce olarak süpürüyorsunuz ya gerçekten fiziksel olarak yardım ettiğiniz veya çok emek verdiğiniz bir ilişki veya iş vardır. Bir şeyler vardır. Yani burada silip süpürdüğünüz gözüküyor. Veya hayatınızda çok çalıştığınız bir şey vardır. Çalışıyorsunuzdur, çabalıyorsunuzdur ama karşılığını alamıyorsunuzdur. İşte burada da bir temizlik şart diyorsunuz ve köklü bir temizlik yapıyorsunuz. Burada farkındalığınız çok yüksek olacak. Bakın hem yıldız hem güneş, her şey aydınlanıyor. Her şeyin farkına varıyorsunuz. Ve bu vesileyle o temizlikle birlikte bir dengeye aldığınız gözüküyor. Net bir şekilde işte bomba gibi bir Haziran ayı, artık kendiniz gibi kendiniz olacaksınız. Kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. Kendinizi net tanıyacaksınız. Ee, nerelerde yanlış, nerelerde doğru yaptığınızın farkına varıp böyle e, kendiniz gibi olmaya karar vereceksiniz. Belki çoğunuz böyleydiniz ama belki manipüle edilerekten kendinizi kaybettiniz. Toksit ilişkiler, toksit e, bireylerle olmak, ailelerle olmak, her neyse hani birlikte olduğunuz e, kişiler işte size bir toksit olduğunu e, fark ettirip onları temizlemek sizi çok güçlendirecek. Ateş altılısı, ateş dörtlüsü, Bir tane daha alalım. Şu kart gerçek galiba. Hava kraliçesi. Şimdi sevgili akrepler, burada ateş altısı, ateş dörtlüsü ve kılıç kraliçesi geldi. Bu demek oluyor ki artık zafer sizin iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili güzel haberler yolda sevgili izleyicilerim. Hiç merak etmeyin. O beklediğiniz güzel haber koşa koşa size geliyor. Ee, hem güzel haberler geliyor hem de artık bir şeyleri kazandığınız, hayatınızda güzel gelişmelerin olduğu, bir şeyleri başardığınız o büyük zaferi kutlamayı yaşayacaksınız. Ee, burada güzel bir ödül alma var, güzel bir e, başarı var. E, neyi başarmak istiyorsanız sonunda başardığınız gözüküyor. Burada mutluluk, huzur, bolluk, bereket, e, hem de ailecek, yani aile hayatınız, belki ailecek yaptığınız bir işiniz var. Aile işiniz ya da aile gibi gördüğünüz insanlarla iş yapıyorsunuzdur. Orada mutlu, güzel gelişmeler olacak sevgili izleyicilerim. Eğer bir projeye adım attıysanız, bir proje yapıyorsanız o projenin tamamlandığını görebilirsiniz. Projenizi başarıyla gerçekleştiğini, e, zaferi kazandığınızı, o sunumu tamamladığınızı görebilirsiniz. Bu da sizi çok çok mutlu edecek gözüküyor. Demek ki başarılı bir Haziran ayı sizin böyle bir şeyi artık e, başarmanın rahatlığıyla bu Haziran ayını bitirdiğiniz gözüküyor. Güzel bir yaz ayına gireceksiniz sevgili izleyicilerim. Ve burada e, yeni bir karar alabilirsiniz artık. Bu başarıdan sonra artık kimseye e, hani benim istediğim gibi şeyler olsun istiyor olabilirsiniz. Yeni bir istediğiniz yöne doğru bir projeye başlayabilirsiniz. Yeni bir işe imza atabilirsiniz. Burada yeni bir şey var sevgili izleyicilerim ama kendi istediğiniz gibi yapacaksınız yani. Artık hani burayı başardım, artık kendi kafama göre takılmak istiyorum dediğinizde bir proje olabilir. Biraz daha rahat, biraz daha sakin veya, veya da buranın zıttına göre e, yeni bir projeye imza atabilirsiniz, yeni bir projeye katılabilirsiniz ama çok farklı bir şey olacak sanki. Hani burada ben kendimi ispatladım, artık biraz kendim isteğime, kendi zevkime göre de bir şeyler deneyeceğim dediğiniz bir şeyi deneyebilirsiniz. Bu e, Haziran ayında sevgili akrepler. İşleriniz rast gelsin, kolaylıklar diliyorum. Bol başarılı bir Haziran ayı geçirmeniz dileğimle sevgili akrepler. Zaten öyle de olacak. Ee, hiç merak etmeyin. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.